Disleksi'yi boş ver. Liseden sonra birkaç yıl gereksiz taramalar yaptım. Tekrar üniversite sınavına girdiğimde ikinci tercihim Gazi Üniversitesi Özel Eğitim Bölümüydü. Sonuçlar açıklanınca Özel Eğitim Bölümünü kazandığımı öğrendim ve çok sevindim. O yıllarda özel eğitim pek bilinmeyen bir bölümdü. Sadece üç üniversitede mevcuttu ve aldığı öğrenci sayısı çok kısıtlıydı. Halk arasında da bilinmediği için nereye kazandın oğlum diye soran tüm büyüklerimize bölümü ve mezun olunca hangi alanda çalışacağımı açıklamam gerekiyordu. Açıklama yapınca üzülenler bile olmuştu. Hala hatırlıyorum. Çok zor bir iş oğlum. Başka bölüm yok muydu tercih edecek gibi cümlelerde duydum o dönemler. Sene bin dokuz yüz doksan dörttü. Okula başladım, dersler, her şey yolunda. İstediğim ve sevdiğim bir bölümü okuyorum. Liseden sonra boşluk bırakıp başka alanlarda çalıştığım için okulun kıymetini çok iyi biliyorum. Dersler ilerledikçe edindiğimiz bilgiler, kazandığımız beceriler inanılmaz güzel. Başka öğretmenlik bölümlerinden farklı olarak tanılara, gelişimsel ve psikolojik problemlere daha yakınız, öğreniyoruz. İkinci sınıfa geçtim. Bölüm başkanımız Profesör Doktor Mehmet Özyürek hocamızdan davranışçı model, uygulamalı davranış analizini anlattığı bir ders alıyoruz. Aynı yıl Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde tanıdığım başka bir saygıdeğer hocam, disleksi tanısını aldığını söylediği bir öğrenciye destek olmamı istedi. Öğrenci ikinci sınıfta okuma yazma öğrenmekte zorluklar çekiyor, gelişimsel problemleri mevcut. Tanıştık, öğrenciyi bilgim düzeyinde değerlendirdim. Ölçüt bağımlı ölçü araçları kullanabiliyoruz o sınıfta. Ama benim aklım dislekside. Bölümde aldığımız derslerde bazen sadece adını duyuyoruz ve tanımını biliyoruz. Söylerken gizemli, herkesin anlamı, anlamını bilmesi mümkün değil gibi sanki. Disleksi olan bir öğrenciyle çalışıyorum diye söylemek bile çok havalı geliyor. Kendimi öğretmen gibi değil de tanıyla ilgili içli dışlı olan hekim, psikolog gibi falan hissettiriyor. Acayip havalardayım. Aynı hava ile giderek bu durumu Mehmet hocama anlatmak istiyorum. Hem ondan ne yapacağım ile ilgili tavsiyeler alacağım, hem de disleksiden etkilenmiş bir öğrenciyle çalıştığımı anlatacağım kendisine. Öğrencilik işte, belki gençlik, belki de cahillik. Mehmet hocam bir gün yine inanılmaz ciddiyetle ders anlatıyor. Derste ara verince hemen yanına gittim. Kendimi çok havalı hissediyorum, hemen konuşmaya başladım. Hocam, ben ikinci sınıfa giden disleksi olan bir öğrenciyle çalışmaya başladım. Bana yardım eder misiniz dedim. Mehmet hocam daha fazla konuşmama izin bile vermeden hemen şunu söyledi. Disleksiyi boş ver. Öğrenci neyi yapıyor, neyi yapamıyor ona baktın mı?
Dedi. Anlattım öğrencinin genel performansını, neler yapabileceğini ve öğrencinin temel gereksinimlerini anlattı bana. Ama hiç disleksi geçmedi onun konuşmalarında. Sonra anladım, Mehmet Hocam derslerinde yetersizlikten etkilenmiş bireylerin genel gruplar içerisinde yer alan tanıları ile ilgili şeyler öğretmek ve bizi bilinmeyen gizemli bölgelere atmak yerine tüm gruplarda, tüm tanılarda, tüm davranış problemi gösteren bireylerde ve aslında tüm hayatta etkili olacak bir altın anahtar veriyordu bize. Ama o zaman farkında değildim. Alanda daha çok çalışınca anladım. Tüm tanılar ile ilgili bilgileri edinince anladım. Başka meslekten arkadaşlarla çalışınca anladım. Hekim arkadaşlarla yoğun çalışmaya başlayınca anladım ki bu altın anahtarı iyi bilir ve iyi uygularsak başarılı olamayacağımız öğrenci pek yok. Hem de o çocukların tanılarından bağımsız olarak. O altın anahtar uygulamalı davranış analizi, bireysel eğitim programı geliştirme ve öğretme işinin ta kendisiydi. Ben yıllardır Mehmet Hocam'dan aldığım o altın anahtarı şimdi elimden geldiğince çalıştığım ailelere vermeye çalışıyorum. Daha kolay bir hayatları olması için elimden geldiğince çalıştığım öğretmen arkadaşlara vermeye çalışıyorum. Daha iyi öğrenciler yetiştirmeleri için. Hem fazla tanılarla gizem içeren konuşmalar yapmak da pek havalı değilmiş. Problemleri hızlıca çözmek daha önemliymiş. Gereksinime uygun zaman harcamak da daha adaletliymiş herkes için. Aslında bize ve ailelerimize de bu lazımmış. Aynı şeyi okuma yazma, okuduğunu anlama öğretiminde Rüya Hocam'dan aldık. Beceri öğretiminde Nihal Hocam'dan aldık. Şimdi Profesör Doktor Mehmet Özyürek Hocam'ı, Profesör Doktor Rüya Hocam'ı, Nihal Hocam'ı hepsini saygıyla anıyorum.